Elizi. Bugün ayın kaçı? 28'i mi? Video çekiyorum. Ayın 28'i saat 3.30. Evet, neredeyiz Selman?
Şu anda Bakacak yolundayız. Normalde araç trafiğine açık olan bu yol kışın bu halde.
Kapandığı için.
Biz de yürüyerek gidip sınırlarımızı zorluyoruz.
Güzel bir trekking yapıyoruz.
Aynen.
Öyle.
Kayak yaptık saatlerce ama bizi yeterince yormadı. Biraz daha enerjimiz var. Mangaldan önce biraz daha yoralım diyoruz kendimize.
Ve harika bembeyaz bir manzara var.
Ve müthiş bir sessizlik.
Harika. Gerçekten müthiş bir sessizlik ayrıca. Şu çam ağaçları efsane.
Evet, şu an Bakacak Tepesi'ndeyiz. Bugün daha gelmeden önce planımıza dahildi buraya gelmek ama biz buraya <laughs> arabayla gelmeyi düşünüyorduk.
Yürümüştük.
Baktık ki araç yolunda kış sezonunda kapalı.
Yol kapalı.
Öyle bir imkan yok ve yaklaşık bir 2,5 kilometre mesafeden geldik.
2,5 kilometre var.
Bizden önce gelen başka bir grup daha vardı. Onların yolu açması bizim işimizi kolaylaştırdı ama bir noktadan sonra biz öne geçtik ve daha önce hiç ayak basılmamış kara basmak ve yaklaşık 1,5 kilometreyi falan o şekilde gelmek gerçekten çok yordu.
O da zordu.
Ve Kerem'in azmine bir kez ayrıca bir teşekkür etmem lazım. Çünkü ben birkaç kere geri dönmek istedim.
Bırakmayı düşündü.
Kerem'i yokladım. Kerem inatla vazgeçmedi ve Bakacak Tepesi'ni mutlaka görmemiz gerektiğini söyledi.
Vazgeçmeyince çıkmış olduk.
Şu anda zaten sisten kardan çok bir şey gözükmüyor ama yine de
Zaten o kadar durabiliriz. Sonra dönmek lazım. Bilmiyorum.
Görüş açık olsa
gösterelim.
Aynen 15 biz biraz sigara için dinlenin.
çok daha güzel olurdu.
Bakacak Tepesi şu anda bu şekilde.
Aynen gündüz eksi 13 diyordu hatta.
Bu arada bugün ayın 28'i. 28 Ocak 2021.
Zirvenin herhalde veriyor. En zirvenin mi veriyor? Ne yapıyor?
Evet. Yani normalde sadece kayak yapmak bile bayağı bir yorar insanı. Hani sonrasında bir şey yapasın
Donarak ölüyorduk orada ya.
Kesinlikle.
gelmez. Biz kayağın üzerine gerçekten ani bir kararla böyle bir şeye karar verdik.
Ama rüzgarına müzgarına denk geldik ya. Çanta yordu ha.
Bunu yaptık.
Tamamen spontane gelişti ama gerçekten çok iyi bir şey yaptık ya.
Şu bile beni yordu. Küçük küçük ama uzun vadede.
Şu an harbiden yanıyoruz ama.
Hani bunun daha dönüşü var ama güzel bir şey yaptık.
Tam kardiyo had safhada oldu ya.
Bu bizim için her zaman çok güzel bir anı olacak.
Kesinlikle.